Evet arkadaşlar, şimdi geldik iki bin on sekiz T Y T sorusuna bakmaya. Bakın bu tarz sorular çok geliyor. ÖSYM çok fazla soruyor bunu. M S Ö'de soruyor, T Y T'de soruyor, farklı sınavlarda soruyor. Nasıl yapacağız? Bakın şimdi öncelikle bir deneyelim. Artıyı koymak istesem ben şuraya. Artıyı koydum. Burası sıfır yaptı. E buraya ben sıfır yapamam diğer ifadelerle, sembollerle. Bakın şuraya ben eksi koysam dört yapar. Çarpı koysam eksi dört yapar. Olmadı. Ne yapalım? Eksiyi koysam eksi dört yaptı. He, şurayı yapabilir miyim? Art, çarpı koysam eksi dört. Aa, oldu sanki bakın. Eksiyi buraya koydum. Eksi iki, eksi iki. Eksi iki, eksi iki. Ne yaptı? Eksi dört. Her ikisinin işareti aynıysa toplanır zaten. Eksi dört yaptı. Şuraya çarpıyı koyarsam iki ile eksi ikiyi çarptım. Bir tane eksi varsa ortamda cevap şöyle hatta yazalım şurayı. Eksi iki. Ortamda bir tane eksi varsa cevabımız eksidir. iki ile ikiyi çarpınca zaten dört. Çar-, e, eksi artı. Artı sembolümüze geldi arkadaşlar. Bakın eksi iki artı eksi iki. E burada zaten artı çok da bir şey yapmaz. Çünkü her ikisi de zaten aynı işaret olduğu yüzden direkt eksi dört olarak geldi. Demek ki bizim sırayla hangi işaretlerimiz yerleşmeliymiş? Eksi, çarpı ve artı işaretlerimiz yerleşmeliymiş arkadaşlar.